Sos yarışmasında Türkiye'yi temsil ettiler. Yurt içi ve dışından teklif aldılar.
Türkiye Ulusal Ajansı'nın değerli desteğiyle
İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri Güçlü İstihdam Büyük Bir Adım Ben Avrupa'dayım isimli projeleriyle Viyana ve Prag restoranlarında İskenderunlu öğrenciler sos yarışmasında kendilerini gösterdiler.
Türkiye Ulusal Ajansı'nın değerli desteğiyle hayata geçirdiğimiz Güçlü İstihdama Büyük Bir Adım, Ben Avrupa'dayım adlı projemizin yurt dışı hareketlilik faaliyetlerini başarıyla sonlandırmış bulunuyoruz. Projemiz Viyana ve Prag'da bulunan restoranlarda düzenlendi ve biz bunlarla ilgili öğrencilerimizle özellikle uluslararası sos çeşitlerini öğrenmelerine yönelik eğitim faaliyetleri gerçekleştirdik. Eğitimlerimiz 4 haftalık staj dönemini kapsamış bulunuyor ve bununla beraber 15 öğrencimizin başarılı bir şekilde stajlarını tamamladığını görüyoruz. Biz okulumuz içinde öğrettiğimiz uluslararası sos çeşitlerini yerinde uygulayarak ve kendilerinden bazı şeyleri katarak sunmalarını ve bunların deneyimlerini yaşamalarını sağladılar. Yurt dışında özellikle Türk öğrencilerin, biliyorsunuz Türk kültürüne ait damak tadımızın çok gelişmiş olduğundan dolayı ve bu anlamda becerimizin yeterli düzeyde olmasından dolayı öğrencilerimizin yaptıkları ürünlere ve kendilerinden bir şeyler katmalarına tabii ki çok yoğun ilgi gösterdiler. Normalde çok fazla sos çeşidi olduğu için ve çok fazla deneyimleme sahibi olduklarından dolayı belli ürünler var diyemiyoruz. Çok fazla çeşit var çünkü. Restoranlara göre, restorantın çeşitlerine göre uygulama imkanı buldular çocuklarımız. Yani sos çeşitleri ve soslardan ayrıca üretilen çok daha fazla çeşit olmasından dolayı isim olarak şu şudur diyemiyoruz.
Viyana ve Prag düzleminde ayaklarında buradan götürdüğü baharatlarla kendi ruhlarını, kendi damak zevkini ya da hani ben bunu nasıl aşabilirim noktasında Özbeklerin en iyi şeflerinin, yamaklarının çalıştığı restoranda gerçekten ayakta alkışlandı kızlarımız. Biz onlarla gurur duyuyoruz. Bu tabii ki bir başlangıç. Biz ne dedik bu hayata başlarken proje noktasında? Güçlü istihdama büyük bir adım. Ben Avrupa'dayım. Özellikle İskenderun Sahil Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kızları olarak, öğretmenleri olarak Türk mutfağının yetkinliğini, Türk mutfağının becerisini, aromasını, lezzetini Türkiye Cumhuriyeti'nin dışına taşımakla mükellef olduğumuzu Bildirdik ve bunu da çok güzel kanıtladık diye düşünüyorum. Orada Portovino, Guez ve İstanbul Kebap olmak üzere Özbek restoranları olmak üzere değişik restoranlarda değişik yemek kültürlerinin tanıtıldığını düşünürsek kızlarımıza teklif geldi. Yurt içi Antalya ve özellikle turistik bölgelerden bahsediyoruz. Hem yurt içi hem de yurt dışından teklifler geldi. Bu teklifleri gelecek yıl sürecinde değerlendireceğimizden emin olabilirsiniz.